Ee, evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, elimde CREATİVE marka iki artı bir iki bin beş yüz modelli bir amfi kartı var arkadaşlar. Arızalı bir şekilde geldi. Üzerine herhangi bir kısa devre ya da bir şey yoktu. Seri ampulüme bağladım. Ee, bunun özelliği arkadaşlar, mikroskopla göstereyim ben size. Bakın arkadaşlar. on iki volt alternatif akımla çalışıyor arkadaşlar. on iki volt alternatif akım. Özelliği bu, bu arkadaşlar. Normal D C adaptörle de çalışmıyor. İç kısmına geçecek olursak biraz yakınlaşalım. Ee, entegremiz var. Ben entegrenin parçalarını arkadaşlar, e, entegre patlamış. Bakın. Entegre patlamış. Ben entegrenin parçalarını üstüne yapıştırdım. Daha doğrusu üzerine koydum. Entegrenin o şekilde ismini bulmuş olduk. Merak edenler için de entegre, e, tekrar yanlışlık olmasın, bakayım, kontrollerimi sağlayayım. T D A, e, T D A Trabzon Denizli Adana seksen beş on Jandarma arkadaşlar, entegre kodu. Data sheet'ini de daha sonradan ekrana getiririm. Ee, üzerinde arkadaşlar büyük ihtimal bu çıkışlarda herhangi bir sıkıntı yok. Bu entegre neden patlamış olabilir?
Bu entegre arkadaşlar, e, burada gördüğünüz gibi bir doğrultma devresi kurulmuş. Yanında hemen sigorta var. E, şurası adaptör girişi. Şurası. Şimdi beraber beraber bir incelediğimiz zaman arkadaşlar, evet, eksi hattı içerisi. Şurası şurası eksi hattı arkadaşlar. Burası artı hattı. Bu da voltaj, yüksek voltaj kondansatörü, yani giriş kondansatörü diyebiliriz. Giriş, giriş kondansatöründen bakın yolu takip ettiğimiz zaman buradan bir muhtemel dirence vuruyor. Giriş yapıyor. Burada evet, eksi hattı. Bakın arkadaşlar, bu eksi hattı şuradan doğrudan bu bizim ana entegremize bağlı. Bakın üç bacaktan bir, iki, üç ana entegremize bağlı. Bu G N D hattımız arkadaşlar. Burası G N D hattımız. Muhtemelen artı hattımızda, evet arkadaşlar, bu artı hattımız şurası. Kondansatörümüzün artı hattı. Buradan bakın arkadaşlar, şurada diyotlarla doğrultulmuş. Yani şurada bir diyot var. Bakın gösteriyorum size. Şurada bir diyot var. Gene şurada bir diyot var. Burada da bir diyot var. Diyotlarımız sağlam arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi artı hattı.
Burası da eksi hattı arkadaşlar. Diyotların. Şurayı da göstereyim size. Şurası eksi hattı. Şurası da artı hattı arkadaşlar. İki hat da buraya geliyor. Bu kondansatöre geliyor. Burada depolanması sağlanıyor. Dediğimiz gibi buradan buradan ana entegreye giriyor. Evet. Bakınız arkadaşlar, burası da artı hattı. Şurası da artı hattı arkadaşlar. Yani şöyle. Artı ve eksi. Bu doğrudan kondansatöre bağlı. beş yüz doksan yedi değeri verdi. Ölçtüğümüz zaman gene beş yüz doksan yedi değeri veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kondansatöre bağlı. Ee, entegrenin de artı eksi hattı burası. Doğrudan. Entegreye muhtemelen arkadaşlar yüksek voltaj geldi. Yani burada voltaj doğrudan doğrudan entegreye girdiği için voltajımız entegreyi havaya uçurmuş. Yüksek voltaj sebebiyle arkadaşlar. Bu çıkışta iki tane opampımız var. Ee, opamplarımı biraz yakından çekeyim arkadaşlar size. Şu an görünüyor mu bilmiyorum ama M C kırk beş elli sekiz C N modelli opamplar arkadaşlar, burada iki tane var. Ee, muhtemelen şu şekilde bir netleyelim.
Burası arkadaşlar, bu bacak V C C eksi bacağı arkadaşlar. Bu şekilde baktığımız zaman beş yüz altı yüzlü bir değer var. Aynı şekilde buraya da bakalım. Gene altı yüzlü bir değer var. Bacakları geziyorum arkadaşlar tek tek. Herhangi bir sıkıntı var mı? Kısa devre değerimiz var mı? Bakıyorum. Diğer entegre için de aynısını yapacağım. Muhtemelen birbirlerine bağlı arkadaşlar zaten. Bakın iki, ikisinin de V C C hattı aynı değeri verdi. Muhtemelen V C C hatları birbirlerine bağlı diye düşünüyorum. Evet. Bakın arkadaşlar, birbirine bağlı. Kaldığımız yerden hemen devam edelim. Eksi hatları bağlı mı arkadaşlar? Bir bakalım. Eksi hatları da bağlı. Bakın. Bakın arkadaşlar. Eksi hatları buralarda, artı hatları. V C C hattı arkadaşlar. Kırmızı probum eksi de sol taraftaki kırmızı probum şu arkadaşlar. Burası eksi hattı. Entegremi dolaşıyorum arkadaşlar. altı yüzlü bir değer. Burası V C C hattı. Çıkış. Burası bir çıkış. yedi yüz otuz beş. altı yüzlü bir değer var. yedi yüzlü bir değer var arkadaşlar. yedi yüz otuz altılı bir değer var. Burası aynı hat demiştik. Opamp'larda herhangi bir sıkıntı yok. <clears throat> Devremizi yerinden söküp arkadaşlar hemen Devremizi söküp yeni yerine yenisini taktığımız zaman yüksek ihtimalle çalışacaktır. Muhtemelen yüksek voltaja maruz kalmış. Zaten bana adaptörsüz bir şekilde geldi. Adaptörü de arızalıydı. Adaptörü kontrol ettiğimizde. Entegremizi söyleyeyim, sökelim, daha sonra değişimini yapalım arkadaşlar. Bakalım hep beraber çalışacak mı? Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, T D A seksen beş on J A entegremiz geldi. Hemen paketten çıkartıyorum. Eski entegremiz, yeni entegremiz arkadaşlar. İkisi de buradalar. Şuraya biraz termal macun sürmüştüm ben. Bu termal macunu buraya biraz yedirmek istiyorum. Hemen bacakları yerleştirelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Entegreyi oturtturdum şu anda. Mikroskopa geçelim. Daha iyi görükmesi açısından. Hemen bacakları lehimlemeden arkadaşlar sabitleme yapacağım. Öncelikle bacakları sabitlemeden önce vidaları sıkmak her zaman sağlıklı lehim açısından daha iyi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bacak yapımızı kontrol ediyorum şu anda. Şurada temas yok. Tamam, buralarda zaten görünürde bir temas yok. Şu üç bacak zaten bir arkadaşlar. Şurası artı hattımızdı. Şu gösterdiğim. Şurası da G N D hattımızdı arkadaşlar. Şu üç bacak. <clears throat> Bakalım cihazımız çalışacak mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Ee, videoyu ben bitirmiştim. Onarım başarılı dedik fakat e, onarımda aksayan bir şey oldu arkadaşlar. Bir kanaldan ses çıkmıyor arkadaşlar. E, ben gerekli bütün kontrolleri yaptım.
Sizi şu an osiloskopa alıyorum. Bakın arkadaşlar, bu T D A seksen beş on J entegremiz. Burası birinci ayağı arkadaşlar. Burası üçüncü ayağı. Şimdi sizi tekrar dışarıya alıyorum. Osiloskopumuzu açalım. Akım veriyorum şu an. Evet, şu an çalışır durumda. Bakın arkadaşlar, birinci bacakta bir sinyal ölçümü yapalım. Osiloskoptan takip ederseniz. Evet, birinci bacakta sinyali biraz daha genişletiyorum. beş yüz nanosaniyede arkadaşlar karşımıza hatta elli yüz nanosaniyede arkadaşlar şu şekilde bir sinyal çıkıyor karşımızda. Siz de görüyorsunuz. Bilgisayarımdan ses açacağım.
Yokluğunda inşa ettiğim o hayali bir anlık öfkeyle yerle bir ettim. Ağır bir bilanço, hayatta kalan yok. Pişmanlık duygusu, kendimi ihbar ettim. İfşa et, suçluyum, saklamak sonuçsuz. Yahut infaz et, varlığım lüzumsuz. Yaranmak imkansız, ağzıma güç tut.
Yani rastgele bir müzik arkadaşlar.
Altı yıl devamlı gittim, kanaat notum sorumsuz.
Şu an
Bir hayale adanmış, yarım bir öyküyüz.
bir hoparlörümden ses geliyor. Şuradan birinci kanalı değerlendiriyoruz arkadaşlar.
Arar ve sorarlar, yokuz ki sürgünüz.
Birinci kanalda pardon.
Hangimiz ters, hangimiz düz, hangimiz yaz, hangimiz güz.
Ee, bu şekilde bir
Meçhul bir dört yüz. En değerli armağan aşk, hayatta Gördüm garip biri diye kurdelası kördüm.
sinyalimiz var. İkinci kanalımıza bakıyorum arkadaşlar.
Boğuştuğum ilmek çözülmez niyetli. Bu boşluk yaşantıma ilkokuldan değildi.
yüz nanosaniyede arkadaşlar.
Benim samimi dostum kafamdaki duygularım maalesef münferitim, onların da canı sıkkın.
İkinci kanalımızda da yaklaşık olarak aynı sinyali görüyoruz.
Aşina değildim lüzumsuz kinaye, amiyane bir tabir, hep aynı terane.
Bakınız.
Birbirine sürtecek iki liram yok cebimde. Hayatla inatlaştım hayalimin peşinde. O halde müsaade, vakur bir ifade.
Şimdi tekrar ben sizi osiloskopa alıyorum.
Laydri ballas, dervişi virane. Dayan. Bu badirelerde geçici bak inan.
Arkadaşlar bakın, şu bir bacak, şöyle biraz daha kadraja sokmak istiyorum.
Uzatma git beni unut dedi hatıram. Bak haline yerle bir oldun, oyun değil yaşam. Ne seyrine ne keyfine ne de rengine kan.
Şu birinci çıkış bacak arkadaşlar.
Bu badirelerde geçici bak inan. Uzatma git beni unut dedi hatıram.
Bu da ikinci çıkış bacağı.
Bak haline yerle bir oldun, oyun değil yaşam.
Evet arkadaşlar, video kaydı devam ederken müziğimiz çalıyor.
Bütün olanlara dayanamam ama hazırım. Sen giderken adımlarını sayarım.
Şurada iki tane çıkışımız var arkadaşlar. Bu iki çıkış, bakın bunlardan bir tanesi
Heyhat, ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım. Kasba
bir kabloya gidiyor.
Sagopa Kafker. iki sıfır bir bir yan yana. Melankolya Sagopa.
Bakın diğeri de ikinci kablomuza gidiyor. Bakın bilgisayar sesini açtığım zaman sinyalim geliyor gördüğünüz gibi. Aynı şeyi burada yapalım arkadaşlar. Burada yok. Bir hareket yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aynı şeyi tekrar burada deniyorum. Bakın. Ses sinyallerimi görüyorsunuz. Fakat buranın çıkışında herhangi bir hareket yok.
Ya benim sermayem çiftel artı çift göz.
Ee, entegremiz yeni bir entegreydi arkadaşlar.
Karamsardan bana harbi doğru söz.
Fakat entegre bir çıkış yapılan ses vermiyor.
Acılarımsa köz, ah benim de sisli yollarım. Vay benim kör ellerim, kara saçlı başım, dara düştü yarım.
Bu bacak girişlerine kadar herhangi bir problem yok.
Bazen bıktım, aslen yıkıldım ve daldım derinlere, sığdan yıldım.
Kontrol ettik.
Beni toplasan otuz yıldım.
Entegreyi tedarikçiden değiştireceğiz inşallah.
Sabreden dervişin muradına vardım.
Ondan sonra bunu çalışır hale getirmeye çalışacağız arkadaşlar.
Kaderin uzun yolu gidilemez kesinlikle. İçime sinmiş korkak çocuğu ileri doğru itekle. Burada beklemekle sanma kalıcısın ya pek de. Bak kaç milyar insanın yaşam bayrağı direkte.
Bu tür entegrelerde bu tür problem olabiliyor arkadaşlar.
Benim dinle dinle dinle. Uygunsuzca gidişlerin yolunu kesen haydut benim, bildiklerimden eminim.
Bakalım entegremizi değiştirdikten sonra videoyu tekrardan yenileyeceğiz arkadaşlar.
Yaptıklarıma kefilim, gidenlerime vedayım, gelenlerime mirim.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, e, gerekli hazırlıklarımı yaptım. E, şu an sistem çıplak bir şekilde e, çalışır bir durumda arkadaşlar. E, bu T D A seksen beş on J entegresini değiştirdikten sonra e, şu an sorunsuz bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Kendi kanalımdan size bir video açmak istiyorum. Sesi duyabilmeniz açısından. Telif hakkı için e, müzik ağırlıklı bir video açmam gerekiyor arkadaşlar. Şu anda. Evet arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi hoparlörümdeki titreşmeyi görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ses kalitesinden de belli arkadaşlar. Çalışır durumda. Herhangi bir sıkıntı yok. Onarımı başarıyla tamamladık arkadaşlar. Aklınıza takılan bir soru olursa her zamanki gibi yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz ve beğendiğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hayırlı günler.